Bir araya gelse şirket, iki Türk bir araya gelse devlet kurar. Tüm dünya tarihine adını altın harflerle kazımış olan milletimiz, tarih sahnesinde var olduğu müddetçe pek çok devlet kurmuş ve bu devletleri yöneten bazı liderlerse isimlerini unutulmaz kılmışlardır. İşte sadece bizim değil, tüm dünyanın adını bildiği 10 Türk lider. Atilla. 395 yılında dünyaya gelen Atilla, 39 yaşında Hun İmparatorluğu'nun başına geçmiş olmasına rağmen hüküm süreceği 19 yıl boyunca yaptıklarıyla adını tüm dünyaya, özellikle de Avrupa kıtasına kazımayı başardı. Atlı birliklerden oluşan inanılmaz hızlı bir orduyla akınlarının çoğunu Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu'na yöneltmiş ve bu koca devletleri haraca bağlamış, dahası Hristiyan tebaasının en üst merciği olan Papa'ya diz çöktürmüş bir liderdi. Tüm bu sebeplerden ötürü yüzyıllar boyunca Avrupa kıtasında şeytanın ta kendisi olarak resmedilmiş ve kendisine Tanrı'nın kırbacı demişlerdir. Atilla ise hükümdarlık felsefesini bize bir tek sözüyle şöyle açıklıyordu. Atımın ayak bastığı her yer benim toprağımdır. Girdiği onca savaştan sapasağlam çıkan Atilla, düğün gecesinde çadırında iddialara göre karısı tarafından zehirlenerek öldürüldü. Sultan Alparslan. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı olan Alparslan veya pek bilinmeyen gerçek adıyla Sultan Muhammed Alparslan. 1063 yılında Selçuklu tahtına geçen Alparslan çok değil, sadece 9 yıl tahtta kalacak ama bu süre zarfında belki de tüm Türklerin kaderini değiştirecekti. Onu diğerlerinden farklı kılan, Anadolu'nun Türkler tarafından yurt tutulabileceğini çok daha önceden görmesi ve bunun için çabalamasıydı. Nitekim neredeyse 1000 yıldır üzerine bastığımız bu topraklara girişimiz olan 1071 Malazgirt Savaşı'nda Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in sayıca üstün ordusunu hilal taktiğiyle tamamen bozguna uğratmıştı. Fakat bundan bir yıl sonra suikaste uğramış ve hançerlenerek hayatını kaybetmiştir. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı. Aslında bu tanım onun için yetersiz kalıyor. Avrupalılar için Grand Türko yani Büyük Türk, İslam dünyası içinse Peygamberimiz Hazreti Muhammed tarafından İstanbul'un fethi için müjdelenen büyük komutan. 1432 tarihinde doğan Fatih Sultan Mehmet, bundan 21 yıl sonra yüzyıllar boyunca farklı medeniyetler tarafından 28 kere kuşatılan ama alınamayan İstanbul'u fethedecek ve çağ kapatıp çağ açan büyük bir lider olarak tüm dünyanın tarihine geçecekti.
Ayrıca kendisi 6 dil bilen, felsefe ve bilime özel ilgi gösteren bir ilim insanıydı. Fetihlerinin arasında sadece İstanbul öne çıksa da bunun yanında 14 devlet ve 200'den fazla şehri Osmanlı topraklarına kattı. Fetihlerine devam edecekti ki daha 49 yaşındayken Gebze yakınlarındaki ordugah çadırında İtalya'ya doğru sefere çıkmak üzereyken Venedikli başhekim tarafından zehirlenerek hayatını kaybetti. Metehan. Metehan, çoğu liderin çocuğu gibi el üstünde büyütülmedi. Daha genç yaşındayken annesinin kışkırtması nedeniyle babası Teoman tarafından Yüeçiç kabilesine esir verildi. Fakat o hapsedilemeyecek kadar dolu dizgin birisiydi. Kaçıp esaretten kurtuldu ve babası Teoman'ı tahttan indirerek başa geçti. Hun Türkleri Metehan'la beraber şahlanarak bölgedeki kavimleri tek bayrak altında topladı ve onlu sisteme dayanan düzenli bir ordu kurdu. Milattan önce 209 yılında kurulan bu onlu sistemli ordu motifi günümüz Türkiye Cumhuriyeti ordusunun kuruluşu olarak kabul edilmektedir. Orta Asya bozkırlarında at üstünde hem muazzam biçimde ok kullanabilen hem de yeri geldiğinde kılıçla savaşabilen ordusuyla çok kısa sürede bölgenin en büyük devleti haline geldi. Yaptıkları akınlarla Çin'e boyun eğdirdi. Tüm bu hareketli hayatın ardından arkasında muazzam bir devlet ve ordu bırakarak M.Ö. 178 yılında hayata veda etti. Timur. O bir insan hayatına küçük bir kabileden devasa imparatorluğa evrilecek bir kuruluş hikayesi sığdırmıştı. Doğduğunda babası Orta Asya'da bulunan Barlas boyunun lideriydi. Fakat Timur savaşlarda bir askeri lider olarak kısa süre içerisinde yükselmiş ve bu küçük boy önce bir devlete sonra da bir imparatorluğa dönüşmüştü. Orta Asya, Rusya, İran, Hindistan gibi büyük coğrafyaları hükmü altına aldı. 1402 yılında ise Anadolu'da gerçekleşen Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i mağlup ederek Osmanlı Devleti'ne çok ağır bir darbe vurdu. Timur'un kendisi de bir Müslüman olmasına rağmen hükümdarlığı boyunca çoğunlukla Müslüman devletlerle savaşmıştı. 69 yaşında ordusuyla tam Çin üzerine yürürken otağında hayatını kaybetti. Kurduğu imparatorluğuysa Timur'la var oldu. Onun ölümüyle birlikte daha fazla ayakta kalamadı ve kısa zaman içerisinde yıkıldı.
Yavuz Sultan Selim. Yeniçerilerin kayıtlı olduğu deftere birinci sıraya dönemin padişahının adı yazılır, yanına da baba diye eklenirdi. Yani padişah tüm Yeniçerilerin babası sayılırdı. İşte Yavuz Sultan Selim tam olarak buydu. Kendisi sert mizacı ve savaşçı yapısıyla tam bir askerdi. Gösterişi sevmez, akşam yemeğini bile tek çeşit olarak tahta kaşık ve tabakla yerdi. Yeniçeriler tarafından çok sevilmiş ve padişahlarıyla beraber seferlerde binlerce kilometre yol yürüyerek 2 milyon 375 bin metrekare olan Osmanlı topraklarını iki katından fazlasına çıkarmışlardır. Kazandığı tek şey toprak değildi elbet. Halifeliği ve Doğu'nun tüm servetini de Osmanlı'ya kattı. Öyle ki Yavuz Sultan Selim döneminde Topkapı Sarayı'nın hazinesi ağzına kadar dolmuş ve kendi mührüyle mühürlemiştir. Vasiyeti ise şuydu: Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin. Aksi halde Hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin. Ama hazine bir daha asla o kadar dolu olmadı. Tam da Avrupa üzerine sefere çıkmaya hazırlanırken sırtında çıkan aslan pençesi denilen bir çıban yüzünden hayatını kaybetti. Kanuni Sultan Süleyman. Hristiyan dünyasının lideri Papa Leo, Yavuz Sultan Selim 1520 yılında vefat ettiğinde Sultan Süleyman için aslan öldü, yerine kuzu geçti demişti. Ancak yanılıyordu. Aslanın oğlu yine aslan olur. Osmanlı Devleti'nin en uzun süre tahta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman 46 yıl hüküm sürmüş ve bu sürenin 10 yılını seferlerde at üstünde geçirmiştir. Bu seferlerde babasından devraldığı toprakları iki katından fazlasına çıkarmıştı. Ayrıca donanmaya özel ilgi göstermiş, o güne dek denizlerde Avrupa'nın gerisinde kalan Türkleri pek çok deniz savaşı galibiyetiyle ileri taşımıştır. Özel ilgi alanı ise giyim ve mücevherlerdi. Bu yüzden Osmanlı Devleti'nin en şık padişahlarından biri olarak tanınır. 1566 yılında Zigetvar kuşatması sırasında çadırında 71 yaşındayken vefat etmiştir. Celaleddin Harzemşah. Harzemşah Devleti'nin son hükümdarı. Onun adını tarih sahnesine yazdıran Büyük Moğol hükümdarı Cengiz Han'a yıllarca kafa tutmasıydı. Öyle ki o doğduğundan beri Moğollar sınırlarına akın akın ilerlemekte, Harzemşahlarsa Anadolu'yla Moğollar arasında bulunan bir duvar gibi direnmekteydi. Hatta babası Alaaddin Muhammed Şah bu uğurda Cengiz Han'la giriştiği mücadelelerde can vermişti.
11 yıllık saltanatının büyük bölümü Moğollara karşı savunma yapmakla geçse de Hristiyanlardan oluşan Gürcistan Krallığı'nı da topraklarına katmayı başarmıştı. Lakin koca Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın yapamadığını yine Türkler kendi arasında yapmış, 1230 yılında Erzincan civarında gerçekleşen Yassıçemen Savaşı'yla iki Türk devleti Harzemşahlar ve Anadolu Selçukluları birbirine girmiş ve bu savaşta yaralanan Celaleddin Harzemşah hayatını kaybetmiştir. Bunun